Gelmediler. Nerede kaldılar acaba? Artık nasıl bir lokantaysa bu. İbrahimovic, çılgın İsveçli'ye. Bakıyor kaleye, topu attı. İbrahim! <laughs> Öyle şut mu çekilir be kerkenes kuşu? Altyapı yok ki bizde altyapı. Olacağı bu işte. Bak gene bir şey yap. Ya, ya ayıp ya, ayıp. Bizim zamanımızda Metin Oktay bir şut çekerdi. Fileleri yırtardı şerefsizim. Şeref stadında oynardık biz o zamanlar. Ne oluyor ya? Ne olacak? Senin oğlan milletin camını çerçevesini indirdi. Hayat abi kaç seferdir diyoruz burada top oynama diye. Dinlemiyor senin oğlan. Ya haklısın, haklısın. Vallahi özür dilerim ya. Biliyorsun bu bizim ailenin yüz karası. Bak sen al şunu kardeşim. Al şunu sen kocamine camını da yaptırtırsın. Ha, al bakalım. Ben şimdi onun geçmişini hatırlatırım kendisine. Eyvallah. Ha, gel lan buraya. Allah'ım akıl fikir dağıtırken sen neredeydin acaba? Vallahi sen ne mamalarla besledik, sen ne gerizekalıcık bir yürü! Ya baba, vallahi bak istemeyerek oldu ya. Yemin ederim bak ya. Ama siz de biliyorsunuz dar sokaklı şehirlerde biz büyütmeyi, ha? Oğlum. Canım. Ay canım oğlum. Ay, oğlum bir cam kırmışsın, ne olacak ya? Oo, <laughs> oh, hemen yaptırtırız. Nasıl? Senin topun nerede? Arkadaşımda kaldı. Ha, git al arkadaşından bakayım senin topunu. Hadi, hadi koş da al da gel. Alayım. Al tabii, al tabii, al. Ben olsam topu keserim. Vallahi keserim. Ben de yakında topunuzu keseceğim. Ya çocuk bu sonuçta değil mi? Ha bir komşununkini kırmış, ha öbür komşununkini. <laughs> Ay. Ha. Benim hiçbir suçum yok abinin. Ne oluyor sabah sabah? Abi selam. Ben yan komşunun Hayat Uçucu'nun aldı Gıyasettin. Hani bizim bir top kaçma olayı olmuştu da. Alabilir miyim? Oğlum sen manyak mısın? Niye sabah sabah milletine menüsü çekiyorsun? Ya abicim, olay aslında öyle olmadı. Hani şimdi bizim Yiğit Kale'deydi. Ben de friki kullanıyorum. Ronaldo olmuşum yani. Serç Uç çektim. İşte ağaçtan sekti sizin cama pat diye girdi. Oğlum sen gerizekalı mısın? Ha? Niye bizim bahçede top oynuyor? Ya abi biliyorum, Şimdi sokaklar araba dolu işte böyle. Kalabalık yani. Biz de burada oynayalım dedik. İyi tamam. Bir daha buralarda da top oynama git. Alı sağda malı sağda oynayın oğlum. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Çok delikanlı birine benziyorsun ha. İsim neydi acaba? Oğlum sabah sabah sen bela mısın ya? Bak git kalbini kıracağım he. Abi adamın olayım. Yanına al beni mahallede gezerim ha. Hadi abisi hadi hadi. gelecek zekalılar mahallede ya. Ferdi. Ne oluyor? Kimdi o gelen? Ya değişik hayatın değişik olugu yaz işte. Bizim camı kırmış topla. İyi sana bir şey olmamış var. Yok yok bir şey yok. Ne Ee, sen kapatsana gözünü ya, kapatsana tamam. kızım. Ne bakıyorsun? Kapat. Atıyorum. Sabah sabah. Hepiniz de ayrı. <laughs> Salak. Ya gel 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 bakayım buraya gel. Vallahi doğduğundan beri ilk defa sana karşı bir sevgi besliyorum. Bence tadını çıkar. Ha. Al bakayım şunu hadi. Al al hadi. Baba yalnız 20 dedik 10 veriyorsun. Ayıp ettim bak. Bayla pazarlık mı edilir? Baba bak söylerim, bana para verdi babam, camınızı bilerek kırdı derim bak. Sen sıfatına, evladım olacağına şöyle bir beyaz eşya olaydın da... ...eskini verip yenini alaydım senin. Al şunu, al şunu. Hadi al, al. Yürü git, kursa mı gidiyorsun, nereye gidiyorsan. Abi, bu dedemizin Zabizingos kaçtaymış? Dükkanı kapatır geçeriz. Üst baş yapmak lazım şimdi takım İlla Ellaki. Onur konu yüze göğe açtı. Ya hiç gidesim yok ha şimdi gideceğiz oraya sorular sorular sorular. Ya kızlar hadi ya bir çıkamadınız ha? Ay ne var beni? Öldünüz mü iki dakika beklediniz diye ya? Hı. Öldük, cennete geldik. Ne güzel olmuşsun sen. Ay, yemin ediyorum. Yavşama da bir dünya markasısın Carlos. Hadi, hadi. Bir konuşmayın artık. Hadi çıkıyoruz. Hadi. Ya sen sabah sabah niye enerjimizi düşürüyorsun? <laughs> Allah Allah. Abiciğim, bu kapıda sensör mü var? Gelince çalıyor. Buyur Hayat abi, buyur. Hayırlı günler. E şöyle bir açalım bakayım ben babanızla bir konuşacağım. Ee, Kandemir Bey merhaba. E, bizim oğlan sizin camı kırmış galiba. Gerçekten böyle paçalarıma kadar mahcubiyet içerisindeyim. Estağfurullah beyefendi. Olur böyle şeyler. Kaza işte. Olur mu efendim? Olur mu? Bilakis bizim oğlanın öküzlüğü. Kırılan camın parası neyse ben onu ödeyeceğim. Siz şey yapmayın. Yok abi önemli değil ya. Sen sıkma canını. Ben kulağını çektim onun zaten. Kulağını mı çektiniz? Şey i̇şte sümsü böyle suratına geçiri verseydin evlat değil ki çünkü o bir haşerat. Bu nasıl laf beyefendi? Yani canı sağ olsun. Önemli değil. Yok efendim, yok yok. Yani ben her yıl şahsen kendisinin doğum gününde oturup böyle hüngür hüngür ağlıyorum lanet olsun diye. <laughs> Neyse, tamam. Ee, Hayati Bey amcığım, biz de tam çıkıyorduk. İşe yetişmemiz lazım. Ee, cam işini hallederiz ya, ne kafana takma. Çıkıyorsunuz. Ha, çıkın, çıkın ama bana bir anahtar bırakın. Ben hocamı yaptırdı vereyim. Tamam. Ha, tamam. top, top. top, top kimde? Yok abi. Heh. Kimde? Tamam hayal edemiyorum. Anahtar kimde? Ya kızlar şu anahtarı verin. Aha bende, bende. Al abicim sen yaptırdığı ver. Allah razı olsun. Ha, Sağ ol. Olur. Tamam. Hadi, hadi çıkalım. Hadi biz hep sade. Hayırlı işler. Ha. Ya kızlar hadi. Hadi bakalım. Dur hadi dur. Tamam, Dağına bak. bak. Haydi. Kardeşlerim, ailemizin tarihindeki en müstesna şahsiyetlerinden... ...büyük insan adamdan denizlade olur da diyeceğimiz geceye hepiniz davetlisiniz. Hasan Nevizade'nin değerli evladı, Halil Emin Nevizade ve evlatlarına bizlerle birlikte tüm sayılarımızda olacaktır. Duyanlar duymayanlara haber versin. Yüzüyle insanlar akşama size çok büyük sürprizim olacak. Hadi siz gidin, benim bir işim var. Nereye babacığım? Önemli değil, akşam görüşürüz. Ya beni de cezaevine atarsınız değil mi? Ha, bugün görüş günüydü değil mi? Hı. Evet. Tamam. Yalnız erken git erken, erken gel. Evet. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?